Böyle insanları.
Hayır, en korkumuz bu. En çok konuşulanlardan şey şimdi şöyle bir şey oldu. Bizim şubat on yedi
Herkesi yapıyorlar
Bizde henüz yok o. <chuckles> Muhtemelen sistemi bir şekilde
Evet, Türkiye'de var.
Ama neyi durduruyor? <chuckles> Yani o lottery yatıyor ya her sene. Onları mı durduruyor?
Eee, güzel bir dayanışma oldu orada da. Yani tanıdıkları, arkadaşları.
Diyeceğim, Pınar sen neredesin? Sen niye konuşmuyorsun?
Dinliyorum. <chuckles>
Bir şey
Ben kendi adıma İrlanda'da
<chuckles>
Bu hani Türkiye'ye döner misiniz sorusu var ya.
Birdenbire. <chuckles> İklim açısından falan.
Ama biz bunu çok hak ettik. Hep soğuk ülkelerde yaşadık. Yani Kuzey, Kuzey Avrupa'ydı. Bunu çok böyle aşkla bekledik. Beş kahve içelim.
Demiştim senede.
<chuckles> Kimse yapmıyordu.
Bu şey.
Şimdi valla
Herkes evet.
Aynı şeyi daha bugün bir arkadaşım
anlıyorum.
Aynı şey. <chuckles> Başka bir şey var mı? Ee, yok.
Ekmek yapıyorlardı. Aslında çok benzer şeyler yaşıyoruz yani.
Ne yapalım işte.
Artı evde.
Çok teşekkür ederim. Malaga, Norveç.
Bir,
Göçmen olarak hand to hand, heart to heart, together. Okay? Ee, Şili, öptüm çok. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye. İyi akşamlar. İyi günler.